Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber o dediğim P K X D vlog çekiyorum. Ve arkadaşlar ben labubu aldım bu şekil. Sizce nasıl? Bence çok tatlı. Böyle kirazımsı bir renk ve bence çok tatlı bir renk. Böyle göstereyim. Ve bu Pop Mart ve şöyle göstereyim görebilirseniz. Bu şekil. Gayet de tatlı ve bir tane kedi aldım. O da böyle çok tatlı anahtarlıklı kedi. Gayet de tatlı. Neyse konumuza geri dönelim. Evet, şimdi ben P K X'de vlog çekiyorum ve şimdi ilk olarak size petlerimi göstermek istiyorum. Ve ilk olarak e, şu şekil şuraya geçeyim. Şurada e, kendime kombinimi göstereyim. Böyle burada bir şey var biliyorsunuz ki ve ben buradan şunu seçiyorum özellikle ve ten olarak en açığını seçiyorum. Çünkü ben öyle istiyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar burada bir tane Cadılar Bayramı'nın özel bir rengimiz var ve bunlar böyle renkli var. Tabii ki de ben almak istemiyorum. Kendi rengim bana yeter oluyor. Ve burada kostümlerim var. Şöyle göstereyim. Böyle burada kostümlerim var. Böyle e, bayağı fazla kostümlerim var diyorum. Bu şekil bütün kostümlerim böyle. Dediğim gibi ve çok saçma bir şey oldu. Neyse sizinle zaten düzelteceğiz böyle. Gördüğümüz... Ay bu ne oldu şimdi? Neyse düzelteceğim. Burada da böyle şeyim var ama ben çok sevmiyorum. Ondan takmıyorum. Neyse artık hemen başlayalım çünkü çok kötü görünüyor tipim. Ee, şimdi ilk olarak saçımdan başlamak istiyorum. Saçım e, bunun rengin tam olarak e, kahverengimsi yapıyorum pembe yerine. Üstüme kendim kazandığım, oyunda kazandığım böyle bir üst alıyorum ve bunu herkes de alabilir. Ee, sonra altından yine bir kazandığım bir tane alt alıyorum ve hemen artık yüzümü güzelleştirmek istiyorum. Bu da çok güzel, bu da çok güzel, bu da çok güzel. Bu tabii ki de K-pop, yani K-pop e, erkeğinin yüzü, bu da K-pop kızının yüzü. Ve ben bunu seçiyorum özellikle. Şimdi eldivenlerimi ilk olarak bir çıkartalım. Eldiven olarak aslında benim bu var. Bu da çok güzel, ondan şimdilik bence bu kalsın. <clears throat> Şimdi ise e, buradan ise bu boş kalsın diyorum. Ve şimdi ben bunu kapatacağım. Yani kaydedeceğim. Böyle eskiden <laughs> böyle şeyler var. Arkadaşlar bu niye? Eskiden böyle bir e, şey vardı bende. E, ilk girdiğimde o vardı ondan. Bu arada aynam nasıl? Bence çok tatlı. Bana bir arkadaşım hediye aldı. Şimdi ilk olarak yani bundan sonra petlerimi göstermek istiyorum size. E, petlerimin bir tanesi Umut Ayıcı. Doğum günüsü Eylül'ün on ikisi ve enderlik efsanevi, kişilik sakin, tür e, Umut Ayıcı, gelişim birinci, üçüncü, beşinci ve binek.
Sonra arkadaşlar burada petlerimin kıyafetleri var. Böyle burada çok fazla kıyafet vardı ama ben almıyorum niyeyse. Mesela bu var, bu var, bu var, bu var. Ama benim en sevdiğim burada bu olduğu için bu kalsın. Sonra burada da gözlük, takı olarak gözlüğümüz var. Bunlar da çok güzel. Bu özellikle müthiş ama ben almıyorum. <laughs> Evet, şimdi ise petlerimiz geldi. Şimdi kedi gök gürültüsü vardı. Bununla bir petim, ay bloğum var, petim var zaten. <coughs> İşte böyle dediğim gibi bir tane petim var ve iki, dört, altı, sekiz, on, on tane de rakunum var ve burada gerçek adım Nehir olan böyle bir petim var. Bu arada aynı. Bir tane film var. Üç tane binek sultan papağanı var. Bir tane kromit sultan papağanı. iki tane de solar gri sultan papağanı var. Bir tane huysuz kedim var. Sonrasında dostum Leop- Leopardo gök gürültüsü var. Ben bunu dostum koydum ama bu da Leopard, Leopardo, dostum Leopardo normalde. Bobby altın goril var. Domuz var. Sonra kapibaramız var. Şahinimiz var. Kirpimiz var. Neon dağınımız var. Sonra üç tane baykuş var ve ben bunları binek yapacağım. Ee, kar kar e, kar bir tane böyle kar e, pili geldi. Onlarla yapacağım. Maviş'in arkadaşı var burada. Pofuduk, Pofudu, Pofudun yazmışım yanlışlıkla. Pofuduk olacak. Pofuduk'un arkadaşı var. Sonra Manifest var. Hafizanki Kayamet mi? Böyle bir şey var. Bunu bu arada bana biri hediye etti. Ee, arkadaşlar herhalde böyle böyle basmışlar ondandır. Sonra bir tane tilkim var. Ee, bu da efsanevi bu arada. Şimdi efsanevilere geçtik. Yeti efsanevi. Hediye verene bunu da çektim biliyor, bilenler varsa. Sonra Partici Doğan var. Bu da çok güzel bir binek dost, sadık dost. Bu da şu şekil manifest parlamaz bizim gibi olacak ama parlamaz yazdım ben. Sonra mavi kirpi var. Noro var. Olipsa Doğu Ankara'sı, Umut Ayıcığı, binek olmayan, Umut Ayıcığı bilek, binek olan. Ve arkadaşlar burada Stitch ve Labubu da efsanevi tabii ki. Bu aslında uzay köpeği. Ben ona Stitch koydum. Çünkü Stitch'e çok benziyor. Yani buna da Labubu koydum. Çünkü Labubu'ya çok benziyor. Bu şekilde işte petlerim de böyle. Burada e, şunu da görmüşsünüzdür. Bakın böyle bunlar var. Ben de bunlar vardı. Arkadaşlar burada küçük küçük var, büyük var, daha büyüğü var. Sonra bu var. Ee, şimdi size bir şey daha göstereceğim.
Burada şu şekil olarak var. Ama bunun bir şekilde daha var. Buraya girdiğimizde mesela hangisi var? Favori mutasyonunuzu seçin diyor. Mesela burada balçık kediyi seviyorsanız bunu seçeceksiniz. Galaksi kediyi seviyorsanız bunu seçeceksiniz. Kedi gök gürültüsünü seviyorsanız bunu seçeceksiniz. Sonra kedi kar fırtınasını seviyorsanız bunu seçeceksiniz. Ve burada daha bir sürü, yani bir sürü dedim iki tane olan var. Ben ama kedi kar fırtınasını seviyorum. Ve arkadaşlar ben kedi kar fırtınasına ise ne aldım göstereceğim hemen. Şu hediye vereni aldım. Sonrasında Nora aldım. Sonra Olympus'ta Doğa Ankara'sı aldım. Bunları aldım. Şimdi arkadaşlar benim sıfır elmasım olduğu için ben altıyı alamayacağım ama yani bunu binek pet yapıp ah buraya yazıyorum, size de çekeceğim bu arada. Neyse şimdi artık evimizi, evlerimi göstereyim. Çok evim var. Teker teker gösterelim ilk olarak. İlk bu varmış evlerimden. Şimdi bir tane böyle evim var ve bu yirmi dört beğeni aldı. Evim de bu şekil, çok tatlı bence. Tam yılbaşı evi gibi bir şey bu arada. Ee, şimdi böyle. Burada arkadaşımla ben varım. Ona çok bakmamıza bence gerek yok. Burada bir tane böyle e, koltuklarım var. Sonrasında ise burada odam var. Çok tatlı bence. Burada da size video çekerim diye düşündüm burayı. Burada kıyafetlerim var. Bir gardıroba yetmedim. İkinci gardırop aldım. Yani bu gardırop, bunu bilmiyorum ismini maalesef. Sonra burada bir tane yağmur kutusundan gelen bir tane böyle e, bir lambam var. Ve burada da tuvaletim var. Buraya çok bakmamıza gerek yok. Zaten aynı tuvaletler hepsi. Tek olarak ben bunu koydum. Çünkü hiç kimse görmesin yaparken bir şeylerimizi. Burada böyle bir televizyonum var. Bunu niye buraya koydum bilmiyorum. Sonra burada bir yemek masam var ve burada ısınalım diye bir tane sobam var. Burada tam yılbaşına özel çok tatlı şeylerim var ve arkadaşlar ben buna bayılıyorum. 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 Seni çok seviyorum bu arada. Arkadaşlar tabii ki de hep herkesi seviyorum takip eden. Arkadaşlar bu ayı çok tatlı. Bir de böyle bir oturağımız geldi bana. Süper Scoot'tan ve böyle yine çok tatlı bence. Bu yılbaşı çok güzel geçiyor P K X D'de. Herkesin yılbaşı da yani yılbaşı gününü kutlu olsun. Burada böyle şeylerim var işte. Kart, resim kartlarım. Burada mutfağım var. Böyle burada arkadaşlar Adana pişirebiliyoruz. Ben Adana diye hayal ediyorum. Burada sonra bir tane meyvem var. Burada ise böyle bir bitki var diyelim. Bu bunu çok seviyorum. Bu bunu özellikle çok seviyorum. Çok yakışıyor her yere. İşte bu şekil birinci evim. Halılarım da gayet de bence yakıyor. Ha bu da bu bunlar ise bu ikisi bana yine yağmur kutusundan geldi ve az önce gördüğünüz kapısı da benim.
Şimdi ikinci evime bakalım. İkinci evim parti evi daha doğrusu ama içinde hiçbir şey yok. yirmi dört abone, yani abone diyorum ya, tabii ki de takip yani eden. Bu şekil burası bomboş. Çünkü aslında arkadaşlar ilk evim benim buydu. Ve ben bunu parti evi yaptım. Sonra bir tane daha parti evim var. Bu da benim parti evim ve bu da yirmi dört beğeni aldım. Bunu çok eskiden kullanıyordum ve Antep fıstığı rengiyle alakalı bir duvarımız var. Burası aslında bahçeydi. Burası salondu, bir de mutfaktı. Burası ee, neydi burası? Benim odam da olabilir. Burası ise tuvaletimizdi. Bence gayet de güzel bir şey yapmıştım. Ha, arkadaşlar burada, burada bir tane pet yuvası vardı. Dediğim gibi. Şimdi ise en beğendiğim evlerden birisine geldik. Arkadaşlar ilk gösterdiğim evi de çok beğeniyorum. Ve bu da yirmi dört beğeni aldı ve bunun içi inşallah doludur, hatırlamıyorum. Evet, bu dolu. Böyle bu evimde böyle başlanıyor. Sonrasında burası böyle. Hemen hızlıca gösterebilir miyim? Çünkü çok şey göstereceğim daha böyle. Bir gardırop yetme-, yetmemiş. İki tane gardırop var. Şimdi arkadaşlar böyle burayı da göstermiştim daha doğrusu. Ee, burası da misafir odam diyebiliriz. Burası da ise benim e, nasıl diyeyim? Yani yeşillik alalım diyelim. Yani bahçe yaptım orayı ve ben bu evimi de çok seviyorum. Burada arkadaşlar çok güzel bunlar ve istediğim kadar benim şemsiyem var. Şimdi en sevdiğim evim ve bu çok güzel ya. O kadar müthiş ki ve iki katlı. Ben çok dolduramamış olabilirim. Onun için çok özür dilerim sizden. Evet, şimdi böyle giriyoruz. Böyle bir ayrımcılık var. Çünkü buradan çıkış yapılıyor, buradan giriş yapılıyor. Burada eski hediye paketim falan var. Bunlar da vardı zaten. <laughs> Burada bir tane böyle iki tane halım var dediğim gibi. Hatta üç tane şöyle bakarsak. Ee, şimdi ise böyle. Burası böyle. Evet, böyle dediğim gibi burası bir oturma alanı. Burada da böyle şemsiyelerim falan var. Şemsiyelerim falan var. İşte burada e, ikinci katıma çıkıyorum şimdi. E, buradan da çıkalım. Evet, çıkıyoruz. Burası pet evim. Yani pet evi gibi diyelim. Burayı kapattım çünkü burada hiçbir şey sığdıramadım ve çok oldu yani bana olarak. Bana geliri olarak. Burada böyle bir televizyon odam var ve buraya sığmayan kıyafetleri odama böyle tam bir, iki, üç, üç buçuk tane falan var. Burası ise benim odam oldu. Burada ısınayım diye. <coughs> Sonra burada bir tane böyle böyle bir tane kafe bardaklı bir şeyim var. Burası da böyle.
Şimdi ise en sevdiğim evi çıkartacağım. Ve arkadaşlar size iki üç daha bir şey daha göstereceğim. Şimdi evet buradan da şöyle en sevdiğim evimi alalım. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım bunu size göstereceğim için. Ve arkadaşlar her hafta, yani her gün diyelim, Rich Heart diye bir şey var tabii ki de. Yönümüze geliyoruz. Tabii ki de bunu siz çekeceksiniz. Ben çektim mesela. Arkadaşlar size söylüyorum. Bu böyle bir e, yaratığımızı çekiyoruz. Ve az önce o gösterdiğim kişiye de hmm, götürüyoruz. Bu Rich Heart diye birisine de götürüyoruz. Ve o zaman size tam olarak e, kış paketinin içinde pil veriyor. Yani normal pil veriyor. Ee, e, şimdi kar fırtınası kedi yaptım ben. Onu yapmak için diyelim. Şimdi burada ise günlük hediyelerimiz var ve arkadaşlar nereden girdiğini hep, hepimiz biliyorduk. Böyle bir tane e, hediye olan bir yerde. Şimdi ise buradan yarışlar da var. Buz yarışı falan falan da var burada. Ve burada P K X D'nin verdiği ödüllerim var. Ve e, burada Noel babamız var ve bize buradan ne diyor okuyalım. Noel takvimi. Ödülleri toplamak için her gün geri gelin. Bu arada Noel babamız bu arada çok büyük ve gayet de tatlı olmuş. Burada on bir, on iki, on üç hediyelerimiz var. Arkadaşlar burada bir tane bize şapka veriyor. Burada ise bir tane araç veriyor. Şöyle bir araç. Bu arada çok tatlı. Buraya petiniz bilebiliyor. Sonra buraya on üçüncü ise yüz elli tane ağaç veriyor. Şu şekil. Şimdi on beş ve on dörtte çok merak ediyorum. <coughs> on dörtte, on dört, on dörtte herhalde para verecek. altı bin altı bin elli bin para verecek diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar buradan da çıkabiliyoruz. Bu arada buraya çıkmayı çok seviyorum. Aa, ben size ne göstermeyi unuttum. Burada benim araçlarım var. Bunları tek tek göstereyim mi bilmiyorum. Burada bir tane böyle bir aracım var. Burada üstüne yatabiliyor. Arkadaşlar bu engelli aracım. Evet böyle. Böyle bir tane şeyim var. Dediğim gibi az önce göstermiştim. Motosikletim var. Burada da size gösterdiğim gibi her videomda olmayan ama bazı videomda olan böyle bir tane e, ismini unuttum işte, o var. Sonra bunu da yeni aldığım böyle bir tane kaykayım var. Bu da kaykay olabilir, bilmiyorum. Böyle bir tane bisikletim var, iki kişilik. Burada da e, P K X D'nin verdiği ödüllerden bir tane şeyim geldi.
Bu arada arkadaşlar çok tatlı ve çok tatlı kokuyor bu. Ve kiraz kokuyor bu arada. Çok güzel. Burada ise ne diyor? Burada söyleyeyim. Burası çıkıyor yukarıya. Ama biz daha çıkmayacağız yukarıya. Çünkü burada böyle dediğim gibi arkadaşlar şimdi geldik oraya. Burada on iki bin diyor. Burada on iki bin diyor. Çok değişik bir mantık bu arada. Şimdi gelelim buraya. Herkes burayı da bilir. Şimdi neresiydi orası? Ve buraya, pardon burası değil, neresiydi ya orası? O kısımda aynısı yani bu kısımda altı bin ve altı bin oldu. Bu birazcık saçma yapmışlar. Orada on iki bin, burada ise altı bin. Bakalım. Bakın burada on iki bin diyor. Snow Gust, Gust e, böyle bir buz mavisi olan böyle dengeli bir kar topu fıçıratıcı diyor. Burada ise Hut daha ucuza. Bakın aynısı buz mavisi diyor. Aynısı nasıl oluyor ya bu? Bunları tabii ki de ben aldım. Kıyafetlerini görmüş olabilirsiniz. Hediye kutusu. Aa, hediye kutusu evet. Çok güzelmiş bu arada bunlar. Ben bunu <laughs> daha yeni görüyorum. Ay güzel bir şey varsa hemen şimdi sizin için almak istiyorum. Evet şimdi böyle burada aa, yılbaşı ağacı. dört yüz seksen yok. Ondan şimdi gidelim diyorum. Bu mağazamızdan da burayı göstermeme gerek yok. Çünkü herkes biliyordur diye düşünüyorum. İşte burası da böyle. Evet şimdi e, geçiyorum üst, üst kata. Burada kaykaylarımız var. Bu, arkadaşlar buraya çıkmanın kolay bir yolu var. Burada yarış kısmı var. Buraya çok göstermeme gerek yok zaten. Ee, burada bir kısım daha var. Burada da yarış kısmımız var. Ama burada şöyle falan fulun gibi bir şey değil. Şimdi şuradan tabii ki de çıkılmaya başlanıyor. Ama biz ne yapacağız? Başka bir yerden çıkacağız. Buradan çıkacağız tabii ki de. Şimdi buradan çıkınca daha kolay oluyor diye düşünüyorum ben. Evet. Aa, yine aşağı indik ya. Nasıl oluyordu? Ama biz çıkıyorduk ya. Ben çıkıyordum. Arkada mı ki acaba? Bir bakalım hemen. Çünkü ben çıkıyordum yani. Ondan yani. Ben çıkıyordum. Ee, bu şekildeyim. Ve o zaman arkadaşlar biz de buradan çıkaralım. Çünkü yoksa olmayacak. Evet, şöyle çıkalım yavaş yavaş. Evet, buradan böyle çıkıyorum. Arkadaşlar ve P K X D vlog çok isteyenler de olabilir. İstemeyenler de olabilir ama ben istediğim için çekiyorum bunu. Ay düşüyordum. <coughs> Biraz hızlı gitmek için kaykayım. Kaykay diyorum ya. Bunu kullanacağım işte.
Arkadaşlar en üstte oturak var. Oturabiliyoruz. Oturak. Bu kadar bu kısımda. Şimdi ise başka bir yere geçiyoruz. Başka bir yer kaldı mı? Bence kaldı birazcık da olsa. Şimdi Freezing Fun diye bir yer var. Ama ben burayı çok sevmediğim için girmek istemiyorum bu oyuna. Sonra burada bir tane evimiz var yılbaşı ile ilgili ve bu on beş bin. Ve benim dört yüzüm var. Ben bunu dokuz yüz yapacağım. Çünkü bir tane saç almak için. Bu arada kombinim çok tatlı bana göre. Evet, şimdi bu yarışa gireceğim ve burada birinci olmak istiyorum. Zaten birinci olacağım çünkü hiç kimse girmiyor. Şu an bu yarışta hiç kimse yoktu gördüğün gibi. <clears throat> Evet, şimdi yarışımıza başlayalım. Yani arkadaşlar ve ben bu yarış oynamayı çok seviyorum. Hem güzel hem de rahatlatıyor insanı. Yani yenmemiş olmak biraz insanı sinirlendiriyor ve üzüyor olabilir ama hiç bunu kafanızı takacak mısınız? Takmayacaksınız. Bu kadar yani. Böyle diyeyim. Arkadaşlar benim bebeğim çok tatlı ya. Bakar mısınız şuna? Şöyle göstereyim görmeyenler için. Arkadaşlar yendim herhalde. Evet, yenmiş olabilirim. Altı. Evet, Strawberry birinci oldu. Evet, kırk saniyede yapıyorum bu arada. Şimdi dediğim gibi burası böyle. Balık tutabiliyoruz artık. Artık şu an bu denizde tutamıyoruz. Ama minik bir denizimiz var ki orada tutabiliyoruz. Ama çok teşekkürler P K X D ve ben çok sevdim. Minik bir balık tutacağımız yer oluyor ve en güzel ama en güzel yılbaşı ağacımız da burada. En sevdiğim yılbaşı ağacım bence bu. Arkadaşlar ve size bir haberim var. Ben bunu tamamladım. İki gün sonra bu bitecek. Ve ben size bunların videosunu çekeceğim. Bu şekildeyim. Arkadaşlar bu şekildeyim. Ve burada hemen size mağazamızı göstereceğim. Ben bunu her gün alıyorum. Ve böyle. Ben çok seviyorum bunu almayı. Böyle. Burada böyle hızlıca göstereyim artık. Evet böyle. Burada kamp, eskiden kamp şeyimiz vardı ve ben bunu almayı çok istiyordum eskiden. Ama artık hiç ama hiç ama hiç istemiyorum. Evet, burada paralı şeylerimiz var ama bunlar parasız. Şöyle bu da çok güzel. yüz yirmi elmasım olsa ben bunu almaz mıyım? <gasps> Nasıl unuturdum ya ben? yüz yirmi elmasım olduğunda. Bir kez olmuştu ve yüz yirmi elmasım olmuştu. Ve ben bunu almadım. Nasıl ya? Nasıl nasıl nasıl? Arkadaşlar bir tane birazcık daha gelirse alacağım tabii ki de. Tabii ki de ben ama Neşeli Ayıcık'ın yoldaşını alacağım. Çok seviyorum. Böyle burada da evler falan var.
Burada böyle göstereyim. Paralı şeylerimiz var. Burada ünlü danslarımız var. Burada yirmilik bir şeyimiz var ama ben bunu hiç istemiyorum. Çok kötü görünüyor. Burada böyle e, spoilerlerimiz var. Sonra altın nemi nedime elbisesi var. Böyle burası böyle. Böyle işte. Ee, böyle burası da. Sonra burada Sky'ın zırhı var. Böyle dediğim gibi. Ee, sonra Noah Pet Podu var ve dokuz elmas. Gayet de güzel ama yeti Noel Pet Podu mu ki bilmiyorum onu. Ve arkadaşlar bu, bu bunlar da dondurma dost yuvası. beş tane don, dondurma dost yuvası da biraz azalmış diye düşündüm ben. Ee, bu şekil işte. Burada araçlarımız var. Gördüğünüz gibi. Ay ikide bir niye aynı yere gidiyorum. Bunu ben zaten size çektim. Bir daha çekeyim hatta. Şimdi hemen alalım. Bir tane daha. Evet. Evet. Birazcık vakit alabiliyor açılması. Evet. Bekliyorum. Aa, ne oldu ya? Böyle bir şey oldu. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bazenleri oyundan atabiliyor ama neyse. Arkadaşlar şimdi böyle. Burada da mini bir yılbaşı ağacımız var ve her zamanki gibi P K X D yazımız var. Böyle diyeyim. Sonra buradan çıkıyoruz. Evet, burada dediğim gibi yine Crazy Run'ımızın olduğu yer var. Merry Christmas yazıyor herhalde. Burada okulumuz var. Burada ise böyle şeyimiz var. P K X D yazılı bir tane yerimiz var ve gayet de güzel. Bu arada arkadaşlar pizzacımız buraya taşındı. Ben yine sevdim burası, burayı da. Bu şekil dediğim gibi. Evet, şimdi bu burası da. Şimdiki P K X D videomuz bu kadar. Diğeri birazcık daha uzun olacak. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.